Kasık otu dünya genelinde doğal şifa kaynağı olarak tanınan bir bitkidir. Yüzyıllardan bu yana geleneksel Çin tıbbında kullanılan kasık otu, Avrupa'da da yaygın olarak ilaç yapımında kullanılmıştır. Eski tarihlerde gözlere şifa sunan bitki olarak bilinen bu bitki, halen doğal ilaç yapımında kullanılmaktadır. Kasık otu, fıtık otu, kızıl yaprak, koyun otu, kuzu pıtrağı gibi isimlerle de bilinen kasık otu, Gülgiller familyasından çok yıllık dayanıklı otsu bitkidir. Türkiye'de hemen hemen her bölgede yetişen kasık otunun faydalarını bu videomuzda sizler için hazırladık. Kasık otunun faydaları nelerdir? Kasık otu neye iyi gelir? Kasık otu nasıl hazırlanır? İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Ilıman bölgelerde yetişen kasık otu, özellikle kasık yırtılmalarına karşı oldukça etkili bir bitkidir. Yaprakları küçük ve kümeler halinde olan kasık otunun, toprağın üstünde kalan kısımları geleneksel tıpta kullanılır. Alternatif tıpta iyileştirici özellikleriyle öne çıkan ve tercih edilen bir ottur. Sulak yaylalarda, çayırlarda ve dere boylarında ona sıkça rastlayabilirsiniz. Bu bitki halk arasında çay şeklinde kullanılır. Kasık otunun faydalarını, kullanım alanlarını ve şifa değerini öğrenmek isterseniz bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Kasık otu nedir? Gülgiller familyasına ait bir bitkidir. Ana vatanı İngiltere olan bitki, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri ve Kuzey Avrupa ülkelerinde kendiliğinden yetişir. Koyu yeşil yaprakları olan bitkinin uzun dalları üzerinde küçük sarı çiçekler açar. Boyu seksen santimetreye kadar uzayabilen çok yıllık otsu bitkidir. Çengel şeklinde meyveleri vardır. Alkali toprak özelliğini seven kasık otu, bileşiminde acı madde, müsilaj, tanen ve pitosterol barındırır. Bitkinin toksik etkisinin olup olmadığı bilinmemektedir. Tohumları kalındır ve filizlenmek için soğuk havaya ihtiyacı vardır. Genel olarak güneşli ve yarı güneşli alanlarda yetişir. Bitkinin kullanımı antik Yunan'a kadar gider. Kasık otu yapraklarının alt yüzü biraz tüylü olup hoş bir kokusu vardır. Sarı çiçekleri de salkım salkımdır. Bitkiden kasık otu çayı ve kasık otu ekstresi üretilir. İçerdiği çeşitli uçucu yağlar nedeniyle farklı ilaçların içeriğinde de yer alır. Kasık otunun faydaları.
Sağlık konusunda çok yararlı bir bitki olduğu hakkındaki görüşler yüzyıllar öncesine dayanır. İnsan sağlığına olan katkıları nedeniyle ona pilantropos yani insanlığa hayırlı yakıştırması yapılmıştır. Yüzyıllardan bu yana Avrupa'da özellikle gözlere şifa veren bitki olarak kullanılır. Geleneksel Çin tıbbında ise kanı temizlemek amaçlı kullanılan şifalı bitkilerden bir tanesidir. Kasık otu bitkisini tedavi amaçlı kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışmak gerekir. İlaç kullananlar ve kronik hastalığı olanlar için bu durum çok önemlidir. İşte kasık otunun muhteşem faydaları. Mesane ve böbrek taş, kum ve zararsız urlara karşı kullanılır. Kasık yırtılmasına karşı kullanılır. Kasık şişmelerini indirir. Mesane kaslarını gevşetir. Bu nedenle mesane kramplarını çözücü etkisi vardır. Bademcik iltihabı ve bademcik şişmesini tedavi eder. Safra söktürücüdür. Sindirimi kolaylaştırarak midenin rahatlamasına yardımcı olur. Yaraları temizler ve iyileştirir. Güçlü bir antioksidan olduğu için hücre yenileyici özelliği vardır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Hazımsızlığa iyi gelir ve sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlar. Karaciğer fonksiyonlarını iyileştirici özelliği bulunur. Kuru öksürüğü geçirir, boğaz ağrısını giderir, farenjit ve anjine karşı faydalıdır. Bademciklerdeki şişmelere karşı gargara olarak kullanımı tavsiye edilir. Romatizma ağrıları için kullanımı oldukça yaygındır. İshalin geçirilmesinde çok etkili bir ottur. Enfeksiyonların giderilmesinde etkilidir. Ateş düşürücü etkisi vardır. Boğaz enfeksiyonları için tavsiye edilir. İyi bir idrar söktürücü olduğu için tansiyon yüksekliğinde faydalı olabilir. Fıtık şikayetlerini gidermek için de faydalıdır. Kasık otu hangi hastalıklara iyi gelir? Yüzyıllardan beri alternatif tıp alanında birçok hastalığın tedavisinde kullanılmış bir bitkidir. Bitkiden hazırlanan jel ve kremler ise kaşıntılı cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Kasık otu bitkisi bahsedilen faydalarının yanı sıra şu hastalıklara da iyi gelir. Düzenli şekilde kullanılırsa kalp büyümesine iyi gelir. Böbrek ve mesane rahatsızlıklarına karşı faydaları vardır. Sesini kullanan kişilerin seslerini açmalarına yardımcı olur. Bunun için kasık otu gargarası önerilir. Bitkiden yapılan merhem varislere karşı etkilidir. Göz nezlesine iyi gelir.
Merhemi hazırlanıp uygulandığında baldır çıbanlarına iyi gelir. Ayrıca çeşitli yaraların tedavisinde de bu merhemden yararlanılır. Ağrıları azaltır. Yaraları hızlı bir biçimde iyileştirir. Aşırı adet kanamalarına ve yaralanmalardaki kanamalara iyi gelir. Kanamayı durdurur. Akciğer büyümesine karşı şifalı bir bitkidir. Karaciğer ve dalak hastalıklarına karşı iyi gelir. Kansızlığa karşı etkili olduğu bilinmektedir. Kullanım şekilleri, lapa haline getirerek merhemini yapmak ve çayını hazırlayarak kullanmak biçiminde olur. Ayrıca banyo suyuna katılarak kullanılması da mümkündür. Ağız, diş eti ve boğaz iltihaplarında kasık otundan hazırlanan su ile gargara yapılması önerilen bir başka kullanım biçimidir. Kasık otu çayı nasıl demlenir? Kasık otu çayı hazırlamak için bu bitkinin kurutulmuş yapraklarına ve çiçeklerine ihtiyaç vardır. Hazırlanışı: Bir bardak su bir kap içerisinde kaynatılır. Kaynayan suyun içine bir veya iki çay kaşığı kadar kurutulmuş kasık otu bitkisi atılır ve ateş kapatılır. on on beş dakika boyunca demlenmeye bırakılır. Daha sonra karışım süzgeç yardımıyla süzülür ve çay hazır hale gelir. Bu bitkinin tadı biraz acıdır. Tatlandırmak için sadece bir tatlı kaşığı bal kullanabilirsiniz. Kür halinde uygulayacağınız kasık otu çayını günde üç bardak olmak üzere tok karnına tüketebilirsiniz. Kasık otu bitkisinin zararları nelerdir? Sürekli ilaç kullananlar ile hassas bünyeli ve alerjik yapılı kişilerin kasık otu çayı kullanmaya başlamadan önce doktor tavsiyesi almaları gerekir. Tüm bitki çayları gibi bu çayın da günde iki bardaktan fazla tüketilmesi doğru değildir. Ayrıca uzun süreli kullanımı tavsiye edilmez. iki veya üç hafta kür halinde uygulanıp daha sonra ara verilmesi önemlidir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.